Transfer düşüncelerimiz var. Transfer yapmaya başladık. Bununla ilgili üzerinde çalışıyoruz. Hani hangi mevki? Belki Avrupa Ligi ile ilgili bizim için en kötü şey üç tane oyuncu yazabilmek. Yani üç tane oyuncu yazabildiğiniz için mesela bir tane oyuncumuz sakatlandı, Icardi. Yani burada hem sakatlanan hem ayrılmak isteyen hem ayrılacak oyuncular var ama sadece üç oyuncu yazıyorsunuz. Bence yani bu bana hiç mantıklı gelmiyor aslında bu e, kural olarak, yani neden üç oyuncu değiştirebiliyorsunuz, onun üstünde oyuncu değiştiremiyorsunuz. E, tabii bu kural olarak bana saçma geliyor. Yani üç tane oyuncunuz sakatlansa sadece üç oyuncu koyabiliyorsunuz. Bence e, genel olarak bu kuralı e, doğru bulmuyorum. Ama e, bunun yanında çalışmalarımız sürüyor. E, kadromuzu güçlendireceğiz. Yani transferde az kaldı. Burada da eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Tamamlayacağız da. Yani burada e, en kısa zamanda e, takımımızı e, doğru oyuncularla, yine Avrupa'da ve Türkiye'de bizi iki tarafta da taşıyacak oyuncularla, tabii ki burada Avrupa için hangi oyuncuları yazacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Bir sonraki maçta üç tane oyuncumuz cezalı. Yani bu da bizim için bir dezavantaj oldu aslında baktığınızda. Ama e, bizim hedeflerimiz devam ediyor. Hem Türkiye için hem Avrupa Ligi için hedeflerimiz devam ediyor. Bu hedefin arkasından